Buna gerek var mı? Sen her zaman bebeğimin ölmesini istemedin mi?
Çocuğun gerçekten umurumda değil. Ama senin yaşamanı istiyorum.
Majesteleri, Lady Lee için istediğiniz akşam yemeğini getirdim efendim. Buyurun.
Sen çık.
Emredersiniz.
Al, ye.
Hiç iştahım yok. Sen ye.
Eğer sen yemezsen ben de bir şey yemem.
Eğer bu doğruysa 3 ay bir şey yemem. Seni açlıktan öldürüp insanlara iyilik ederim.
Bu pervasızlığı sürdürürsen çok daha kötü şeyler yaparım. Bana inanıyor musun?
竹林间，落叶光似线，细数着时光的金钱，却转不过早已笃定的弯。谁还在谁心欢？
Ye.
Aslında yemek istiyorum. Ama beni zorlarsan daha fazla reddederim.
Tamam.
年月月同一身，言笑间，落雨纷纷，
Al.
Ben yerim.
不过是一个转身。
Jin,
Li.
夜微凉，月苍茫，举杯弄离殇。风吹花落，眉眼结了霜。
Li. Bu sen misin?
梦太长，意难忘，
Seni düşünmek içimi acıtıyor.
özlem böyledir.
辗转总思量。
Özlemek de,
雨打窗棂，桥下泪
yaşamak da insana acı verir.
Li, ne diyorsun sen?
过往，若家乡，空 荡荡一场。
Neden seni duyamıyorum? Gerçekten hiç anlamıyorum.
Anlayacak bir şey yok.
几 分荒凉，绕 几幅惆怅。
Gerçekten yok. Nehir kenarındaki tekneleri sayar gibi.
烟 成霜，风秋黄，缘 短情 太长。
Bir merada otlayan koyunları ya da. Hiçbirinin gerçek anlamı olmadı. O yüzden anlamana gerek yok.
是谁 盼望，谁归谁身旁？
Jin, sana bir sorum var.
千叶剪不断，月里月慌乱，回不去的总 是离愁 绕指尖。
Geçmişte her şeyi geride bırakıp benimle gelmeni istedim.
爱恨轮转，心
Ama kabul etmemiştin. Şimdi pişman mısın?
前尘结的缘，换作今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。忆过往，若家乡，空荡荡一场。几番荒凉，绕几幅惆怅。烟成霜，风秋黄，缘短情太长。
Pişmanım.
是谁盼望，谁归谁身旁？
Şimdi çok pişmanım.
千 叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。
Tarifsiz bir pişmanlık duyuyorum. Gerçekten pişmanım.
爱恨轮转，心不
Li, bana bir şans daha verir misin?
前尘结的缘，换作今生的陪伴。
Beni bırakma.
悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。千叶剪不断，别离越慌乱，回不去的总是离愁绕指尖。爱恨轮转，心不安。前尘结的缘，换做今生的陪伴。悠悠时光，念念不放，难舍难忘，此情未央。
Hancı! Bana içecek getir.
Hey, bu Gongsun Yu'nun talebesi, savaşçı cin değil mi? Ustanın kılıç tekniği rehberini bana vereceksin.
Ne rehberi? Çekil, yol ver.
Şimdi verecek misin? Kalk. İtaat et ve rehberi ver. O zaman dayaktan kurtulursun. Acelesi yok. Seni Danding'e götürene kadar bekle. Bugün orada tırnaklarını tek tek sökeriz. Yarın da etinden bir parça koparırız. Bakalım o zaman sessiz kalabilecek misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.